Merhabalar IEEE GTÜ ailesi. Ben Burak Kaya. Endüstri Mühendisliği Hazırlık Sınıfı öğrencisiyim. Bu sene hem okulda hem de kulübümüzde birinci senemi tamamlamış bulunmaktayım. Bu bir senelik süreçte Kişisel Gelişim ve Kariyer Komitesi Sekreteri olarak görev aldım. Bir senelik serüvenimde Dipkon, Green Enerji, Malzeme ve Sanayi Günleri, Startup Simülasyonu gibi etkinliklerde yer aldım ve çeşitli eğitimlere katılarak sertifikalar kazandım. Bunlarla beraber kendi komite etkinliklerimizden olan KariyerKon 7, E-Ticaret Zirvesi 24, Anadolu Sigorta Şirketi ile Kariyer TV ve CV hazırlama mülakat teknikleri gibi etkinlikleri başkanım ve yardımcımla sizler için düzenledik, hazırladık ve sizlere sunduk. Ve tabii ki kulübümüzün imza etkinliği olan 11. Bilim ve Teknoloji Günlerinde de çalışan ekipte yer aldım. Bu bir senelik süreçte ekip çalışmasının ne kadar önemli olduğunu, ani krizlerle nasıl başa çıkabileceğim gibi çeşitli şeyler öğrendim. Bana birçok şey katan bu kulübün geleceğine ben de bir şeyler katmak istiyorum. Bu yüzden geçtiğimiz sene sekreterliğini üstlendiğim Kişisel Gelişim ve Kariyer Komitesi'nin başkanlığına aday olduğumu belirtmekten mutluluk duyarım. Seçildiğim takdirde komitemizi tekrardan bir adım daha öteye taşıyacağım. Gelenekselleşmiş zirve etkinliklerimizin devamlılığı sağlanacak, Kariyer TV'ler devam ettirilecek ve her bölümdeki arkadaşlarımıza hitap edebilecek şekilde çeşitlendirilecek, teknik geziler yapılacak ve bu da aynı şekilde her bölümdeki arkadaşlarımıza hitap edebilecek şekilde çeşitlendirilecektir. Aynı zamanda CV hazırlama, mülakat teknikleri, Excel eğitimi, Linkedin eğitimi gibi etkinlikler arttırılacak ve yine sizlere sunulacaktır. Başta IEEE GTÜ ailesine, sonrasında benim bu kulübe üye olmamı sağlayan ve en büyük destekçim olan başkanım ve yardımcım Ahmet Akgüner ile Ayşe Eyüboğlu'na, değerli komite üyelerine ve değerli IEEE Yönetim Kurulu'na teşekkür ederim. Ayrıca bu kulübü kurup bu güzel şeyleri yaşamamıza sebep olan kurucu başkanımız Erdem Eraydın'a teşekkürü borç bilirim. Okulumuz için yeri ayrı olan bu kulübe ben de destek vermek istiyor ve komitemizin amacı olan kişisel gelişim doğrultusunda katkıda bulunmak istiyorum. Saygılarımla Burak Kaya.